Kastamonu'nun Cide ilçesi ile Bartın Karayolu üzerinde yoğun kar yağışı etkili olmaya devam ediyor. Gece saatlerinde başlayan ve giderek şiddetini arttıran kar yağışı nedeniyle köy yollarıyla birlikte karayolu da ulaşıma kapandı. Cide Bartın Karayolu üzerinde kar kalınlığı yaklaşık otuz santimetreye ulaştı. Karla kapanan yolları açmakta karayolları ekipleri yetersiz kalırken, kar yağışı her geçen saat şiddetini daha da arttırmaya devam ediyor. Öte yandan kar yağışı nedeniyle çok sayıda araç yolda mahsur kaldı. Cide Bartın Karayolu üzerinde özellikle Avara Tepesi ile Hacı Mahmut Yokuşu bölgesinde kar yağışı nedeniyle ulaşım durdu. Çok sayıda araç yolda kaldı. Bazı araçlar ise kayarak kara saplandı. Ayrıca İstanbul'dan Kastamonu'nun Cide ilçesine yolcu getiren bir otobüs, Avara Tepesi'nde yolda kayarak kara saplandı. Sabah saatlerinde sıfır altı sularında kayan yolcu otobüsü, yaklaşık beş saattir kurtarılmayı bekliyor. Yolcu otobüsüyle birlikte yaklaşık otuz araç da aynı güzergahta karla kapanan yolda mahsur kaldı.
Saat altıdan beri yolda tek yönden çıktık. Bartın istikametine gidiyorduk.
Evet.
Saat sabah altıda çıktık. Ama mahsur kaldık maalesef ki. Ama evet, otobüs de kaldı.
Otobüs de kalmış herhalde yolda.
Ters yönden gelen bir araç bizi zaten meşgul etti.
Evet.
Ama belediye çalışıyor sağ olsun.